Şimdi dediğim gibi Türkiye'nin dağlarına bakarken ilk önce oluşumuna göre bakmamız gerekiyor. Yani dağ nasıl oluşmuş? Kırılarak mı oluşmuş? Kıvrılarak mı oluşmuş? Ya da bir volkanizma sonucu mu oluşmuş? Tabii bunların hepsini harita üzerinden de gene size ne yapacağız? Göstereceğiz. Ee, Türkiye ne diyor? Alp orojenezi ile oluşan en önemli sıra dağlar Kuzey Anadolu Dağları ve Toroslardır. Evet. Neresi burası sayın arkadaşım? Kuzey Anadolu Dağları dediği yer tam anlamıyla Sakarya'dan başlar, Karadeniz'i boydan boya gider ve oradan yurt dışına çıkar. Toros Dağları ise Akdeniz'de hemen şöyle Antalya'nın üst tarafında şu hat boyunca ilerleyen bir dağ sırası. Şimdi buraya biz yüksekten baktığımızda şöyle hemen bunu siliyorum. Şöyle yüksekten baktığımızda Alp orojenezi, Alp Himalaya orojenezi dediğimiz olay ne? Arkadaşım şu, şurası İsviçre Alp Dağları'nın olduğu yer. Şurada koyu renkli yeri görüyor musunuz? Şurası. Bu Alp Dağları'nın aşağı doğru bakın koyuluk uzantısı devam ediyor. Türkiye'den geçiyor. Bakın koyuluk hala devam ediyor. Buradan bakın Himalaya Dağları'na kadar uzanan bir şerit var. Buna dünyadaki dağ sırası olan, en büyük dağ sırası olan Alp, Alp Himalaya orojenezi diyoruz. Biz bunun içerisinde var olan, e, kendi ülkemizde var olan dağlar neresiymiş? Kuzey Anadolu Dağları ve Toros Dağları. Tekrar şöyle göstermek gerekirse bunları da tek tek şimdi isimlerine e, bakacağız. Onları göstereceğim size. Nedir ne değildir. Devam edelim. Bunları yine silelim. Evet. Devam ediyoruz. Kuzey Anadolu'da var olan dağlar Küre, Canik, Giresun, Rize, Köroğlu, Çamlıbel, Çimen, Mescit ve Yalnızçam Dağları diyor. Bakın tabii, tabii Kuzey Anadolu'da birçok dağ var. Yani boyu beş yüz metreyi geçen bütün yükseklere dağ deniyor. Bunu da söyleyelim. O yüzden burada bir sürü dağ var. Hemen şöyle bir yakınlaşalım. Ne dağları vardı orada? Mesela Küre Dağları vardı değil mi? Ne tarafta? İşte şuradan bakıyoruz. Kastamonu tarafında Küre Dağları. Şimdi Kastamonu'yu şöyle bulduk. Nerede Kastamonu? Hemen şurada. Şuradaki dağ sırası şöyle. Küre Dağları. Yani e, denize bakan taraftaki dağlardan bahsediyor. Şu dağ sırası şöyle. Küre Dağları. Bakın şurada Küre ilçesi de var haritada. Görüyorsunuz. Küre Dağları. Hemen şöyle Samsun'a doğru azıcık indiğinizde Samsun'un e, arka tarafında kalan şöyle şu dağ sırası şu şekilde. Şuradan başlar. Şu şekilde. Dağ sırası yukarı tarafla birleşir. Şurada bir hafif boşluk var. Havza Merzifon dediği yerde. O boşluğun iki yakasındaki yer Canik Dağları. Hemen burada çıkıyor. Başka hangi dağları söylemiş? Giresun Dağları demiş. Hemen nereye gidiyoruz? Giresun'a doğru gidiyoruz. Şöyle.
Şu tarafta Giresun. Giresun hemen alt tarafında uzanan şöyle bir dağ sırası var. Gördünüz mü? Canik Dağları'nın uzantısı gibi. Şöyle Giresun Dağları. İşte bu dağların aslında Doğu Karadeniz'deki dağların hepsine e, <clears throat> Doğu Karadeniz dağları deniyor. Tabii kendi arasında da bölünüyor. İşte Giresun Dağları. Rize'nin alt tarafında şu dağ sırası. Şöyle biliyorsunuz Karadeniz'de dağlar denize paraleldir ve yakındır aynı zamanda. Şurada Rize Dağları. İşte şurada sırasıyla Yalnızçam, Mescit, işte ee, Köroğlu, Köroğlu diyorum pardon. Hangisiydi o? Çimen Dağları. Hemen şurada arka arkaya bir, iki, üç diye sıralanıyor bakın. Şöyle. Şurada e, koyu renkli alanları görüyorsunuz. Şu şekilde sıralanıyor. Bunu da söylemiş olalım. E, bu taraflarda işte Kafkasya Dağları'nın çıkış noktası. Şurada mesela şurası Kafkaslar mesela. Kafkas Dağları var burada. Oranın çıkış noktası, başlangıç noktası da gene buradan oluyor. Şimdi hocam bu konular zor konular değil mi? Evet, zor konular. Harita bakmadan, harita bilmeden öğrenmem mümkün değil. Onu söyleyeyim. Yani bu işi öğrenirken yüzde yüz oranında kesinlikle haritaya bakmak zorundasın. Haritaya bakmadan, haritayı incelemeden, nerede ne varmış bilmeden bunlar sadece ezberde kalır. Yerlerini bilmeden ezberlediğin zaman da verim alamazsın. Yani soru çözerken inanılmaz zorlanırsın. Ve bu emin olun size e, üniversite sınavında, K P S S'de her yerde çıkıyor bu Türkiye'nin yer şekilleri konusu. Yani aranızda e, muhtemelen K P S S'ye girecek olan arkadaşlarınız var ilerleyen zamanlarda. Her zaman karşınıza çıkabilecek olan bir konu Türkiye'nin yüzey şekilleri. O yüzden bunu öğrenmek için yüzde yüz oranında haritaya bakmak gerekiyor. Aynı bu şekilde haritayı karşımıza alacağız. Bakacağız kardeşim ne varmış, hangi dağlar varmış, hangi ovalar, hangi platolar varmış. Hepsine tek tek bakacağız. Öyle bakmadan bu işi öğrenmek çok mümkün değil. Ee, <clears throat> Akdeniz'e geliyorsun, yani Toros Dağları'na geliyorsun. Toros Dağları kendi içinde tabii ki e, bölünüyorlar. Akdağ, Bey Dağları, Barla, Geyik, Bolkar, Aladağlar. Sırasıyla ne tarafta arkadaşlar? Şuradaki dağ sıraları. Şurada koyu renkli olan var ya, buradan başlıyor. Şöyle dağ sırası olarak sırayla bu dağlar devam ediyor. Geyik Dağı, Barla Dağı, işte Elmalı Dağı bu tarafta devam eden, giden bir dağ sırası var. Bu dağ sırası bakın şurada Hatay'da Nur Dağı dediğimiz yeri de az buçuk kapsıyor. Oradan da devam edebiliyoruz. Yani dağların aslında birbirleriyle bağlantılarını çok net görebiliyoruz. Bunu da bir gerçek. Bu da e, ikisi, yani Karadeniz ve Akdeniz'deki dağlar, yani Kuzey Anadolu dağları veya Toros dağları dediğimiz dağlar kesinlikle ve kesinlikle orojenik kökenli, yani kıvrılma kökenli oluşmuş olan dağlardır. Nasıl oluşmuş kıvrılma kökenli? Hemen onu da açıklayayım kısaca. Şöyle dünyanın levhalardan oluştuğunu söylemiştik.
Bu levhalar hareket ettikçe ana karalarda bazı kıvrılmalar ya da kırılmalar yaşanıyor. Şu Afrika bir levha. Akdeniz kendi içinde bir levha. Eğer Afrika kıtası kuzeye doğru bir hareket ederse Türkiye üzerinde özellikle ne görünecektir? Kıvrılmalar görülecektir. Bu çok basit mantıktır arkadaşlar. Mesela şöyle bahsedeyim. Şöyle düz bir alandan bahsediyorsunuz. İki tarafından baskı yapıldığında burası ne olacaktır? Kıvrılacaktır. Bak yükseldi. Ne oldu? Dağ oldu burası. Aynı olay Türkiye'de yaşanan, Türkiye'de oluşan dağlarla aynı olaydır. Yani değişmeyen bir olaydır kendisi. Onu da söyleyelim. Buralarda kıvrılarak oluşuyor. Ege bölgesinde ise kırılarak oluşuyor. Olay bu. Bundan daha fazlası yok. Sistem bu şekilde işliyor yani. Onu da söyleyelim. Buradakinin kıvrılması, Karadeniz ve Akdeniz'de kıvrılması, Ege'de kırılmasının sebebi bu. Çünkü biliyorsunuz Ege'de dağlar denize dik. Burada paralel uzanıyor. Çünkü şöyle düşünün. Tekrar söylüyorum sayın arkadaşım. Ee, güney tarafından şöyle baskı yapıldığında kıvrılan yerler ne olacaktır? Üste çıkacaktır şu şekilde. Şöyle bakın. Bu da tabii ki burada kırılmalara, Horst Graben dediğimiz olaya sebebiyet verecektir. Bahsettiğimiz olayımız bu. Ee, onun dışında e, Doğu Anadolu'da Tahtalı, Mercan, Tecer, Işıklar, Kaz, şey, Batı Anadolu'da Işıklar, Kaz Dağı, Samanlı, e, İç Batı Anadolu'da Akdağ, Eğrigöz, Demirci, Murat Dağları da kıvrım hareketli e, sonucunda meydana gelmiştir diyor. İşte onlar da şöyle tekrar gösterelim. Doğu Anadolu'da <clears throat> Doğu Anadolu zaten kendisi büyük bir dağlık bölge, onu da söyleyelim. Şöyle mesela baktığınızda e, dağ sıralarını görebiliyorsunuz şu şekilde bakın. Burada bir dağ sırası var. Onun dışında hemen böyle biraz daha yaklaştığınızda bir dağ sırası, mesela Büyükyurt dediği yer, bir dağ sırası. Bu dağ sırası bakın yukarı doğru devam ediyor. Ve bunların hepsi yukarıda Erzincan, Tunceli arasında bakın bir dağ sırası. <clears throat> Yine aynı yerde bir dağ sırası, bir dağ sırası. Yani Doğu Anadolu genellikle dağlık. O zaman şöyle bir sonuç çıkıyor. Doğu Anadolu bölgesi bizim ülkemizin en dağlık bölgesi mi arkadaşlar? Evet, en dağlık bölgesi. Özellikle volkanik dağlarda e, işlerken burada bahsedeceğiz. Gene Batı Anadolu'da Işıklar, Kaz Dağı, Samanlı. Neresi orası kardeşim? Şöyle geçiyorum. Kaz Dağı şurası. Şurası Kaz Dağı. Şöyle. Hemen Edremit, Akçay'ın kuzey tarafı. Balıkesir'de. Şurası. Ee, Işıklar'da hemen onun devamı şöyle.
İki doğru devam ediyor ya. Şurası Işıklar Dağı. Bak o dağ sırası hani görün diye söylüyorum. Kaz Dağı'nın sırası bakın nereye kadar ilerliyor bak gördün mü? Şöyle bir birbirini tamamlayan bir dağ sırası şeklinde. İşte buralar o dağların isimleri artık. Burada kıvrılma kökenli bir dağ oluşumu var. Ama Ege bölgesindeki diğer dağlar kırılma kökenli oluşmuş dağlardır arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Onun dışında e, İç Batı Anadolu'da işte Akdağ, Eğrigöz, Demirci, işte o Kaz Dağları'nın uzantısı şeklinde o devam ediyor. Şuraya aşağı doğru şöyle devam eder. Ki burası İç Batı Anadolu oluyor artık. Ee, İç Batı Anadolu dediğimizde aklımıza ne geliyor? İşte Uşak, Kütahya, Afyon. Buralar İç Batı Anadolu oluyor artık. Buralardaki dağlarda gene Kaz Dağları'nın uzantısı şeklinde. Şöyle biraz yukarıdan bahsedecek olursam bakın tekrar göstereyim. Hemen şurası Kaz Dağları. Bakın aşağı doğru bir dağ sırası iniyor. Bak Banaz, Afyon'a kadar ilerleyen bir dağ sırası var. Şurada bir boşluk var. Ama boşluktan sonra tekrar gene bakın bir dağ sırası aşağı doğru devam ediyor. Yani birbirini tamamlıyor baktığınızda. Aynı şekilde şuradaki dağ sırası bakın Uludağ'ın dağ sırası daha böyle Beypazarı'na kadar ilerleyen bir durumu var. Buradaki dağ sıralarına şöyle baktığımızda gene bakın bir, iki, üç. Yani Türkiye'de çok fazla dağ var. Bu da tabii Türkiye'nin genç bir kara parçası olmasından dolayı e, kaynaklanıyor sayın arkadaşlarım. Onu da söylemiş olalım. Onun dışında e, Türkiye'de batı kesimlerde sert tabakaların kırılmasıyla işte kırılma hareketiyle oluşmuş dağlar. Horst ve Graben dediğimiz dağlar. Yani bizim epirojenez sonucu kıvrılmayla oluşan dağlarımız şu şekili alıyorlar. Antiklinal ve senklinal şeklinde. Ama ve lakin Horst ve Graben şeklinde olanlar sert tabaka oldukları için şöyle kırılarak şekil gösteriyorlar. Buna da yüksekte kalanlara Horst diyorum. Yani dağlar. Ovada kalanlara ise Graben diyorum. Biraz önce bahsettiğim şeyin aynısı. Düz bir zemin. Eğer baskı yaptığınızda eğer zemin yumuşaksa kıvrılıp yükseliyor. Ama zemin sertse ortadan pat diye kırılıyor ve bir tarafı alçakta bir tarafı yüksekte kalmış oluyor. Bahsettiğimiz olay tamamıyla bu sayın arkadaşlarım. Buna da Horst Graben dediğimizde e, söyleyelim. Ege bölgesindeki dağların hepsi neredeyse bu şekilde oluşuyor. Kaz Dağı hariç tabii ki, onu da söyledik biraz önce. Buradaki dağlara şöyle bir bakacak olursak gene Kaz Dağları'nı sildik. Şöyle alt tarafta şurası Madra Dağı, Yunt Dağı, işte <clears throat> Boz Dağlar. Hemen aşağı doğru indiğimiz şöyle Aydın Dağları. Şurada üç tane sıra dağı var bakın Menteşe Dağları. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Şöyle Menteşe Dağları. Şurada işte dediğim gibi Aydın Dağları.
İşte Bozdağlar böyle bakın. Onun dışında e, gene sileyim burayı. Yukarı doğru çıktığımda e, Madra Dağı, hemen Kaz Dağı'nın alt tarafı şurası Madra Dağı. Şöyle Yunt Dağı aşağı doğru ne yapıyor? İlerliyor. Devam edip gidiyor ta ki Akdeniz bölge sınırına kadar. Bunu da burada söylemiş olalım. Onun dışında başka dağlarımız neler? Şöyle bir bakalım. Şurada şeyi göstermiş, biraz önce gösterdi. Batı Anadolu'daki horstlar ve grabenler. Kırılmayla bakın. Kırılma alanlarını görüyorsunuz. Tak kırılmış, çökmüş. Yüksekte kalan dağ olmuş. Altta kalan ova olmuş. Hemen Yunt Dağı, Gediz Ovası bak. Bozdağlar, Menderes Ovası, Aydın Dağları, Büyük Menderes Ovası diye sıralanmış bu şekilde. Volkanik dağlar. Türkiye gene volkanik kökenli dağlar konusunda bayağı iyidir. Yani e, zengindir. Söylemek istediğimiz olay aslında tam anlamıyla bu. E, Türkiye'de en son volkan püskürmesi <coughs> Nemrut Dağı'nda bin dört yüz kırk bir yılında meydana gelmiştir. Türkiye'deki volkan dağlarına şöyle bir bakalım sayın arkadaşlarım. Dedim ki Doğu Anadolu bölgesinde volkanik dağlar bakımından bayağı e, büyüktür. Ne diyor? Ee, Doğu Anadolu'daki dağlar Büyük Ağrı, Küçük Ağrı, Tendürek, Süphan, Nemrut. Bakalım neredeymiş? Şöyle Doğu bölgesine doğru gidiyoruz. Bu şekilde şöyle hemen aşağı doğru indik. Ağrı Dağı bilinenin aksine daha çok Iğdır'da yer alıyor arkadaşlar. Yani Iğdır'da daha çok e, şeyi var. Onu da söyleyelim. Şöyle. Şu Tendürek, Tendürek'in hemen üst tarafında şöyle bakın Ağrı. Daha çok Iğdır'a yakındır. Hemen şurası Tendürek, hemen çaprazında. Hemen böyle Van Gölü'nün e, şeyine doğru gidiyorsunuz. Kuzeyine doğru Süphan. Hemen şöyle aşağı doğru indiğinizde de Nemrut Dağı'nı şurada görebilirsiniz sayın arkadaşlar. Nemrut Kalderası şurası. Nemrut Dağı da şu tarafta yer alıyor. Yani şöyle baktığımızda, şöyle bakıyorum. Buradaki dağlar da gene bir sıra halinde devam ediyor. Şöyle. Şöyle bir hat var burada, gördünüz mü? Volkanik dağlar. Nemrut, işte Süphan, Tendürek, Ağrı. Bu hat Van Gölü'nü oluşturan hat işte. Volkanik Set Gölü dediğimiz olayın oluşum noktalarından bir tanesi. Buradan gelen akarsuların önüne ne olmuş? Set gelmiş ve burası göle dönüşmüş. Tabii sadece bu etkisi yok. Tektonik kökenli bir etkisi var ama en büyük etkisi bu mudur? Budur. Hemen böyle aşağı doğru sıralandığını görüyorsunuz. Aynı şekilde İç Anadolu'daki dağlar da üç aşağı beş yukarı birbirine benzer ve bu dağlar zaten genellikle neredeyse aynı yerdedir. Neresi burası? Şöyle bir üçgen çizeceğim size arkadaşlar. Aksaray, Niğde, Kayseri üçgeni. Şu üçgende dört tane volkanik dağ var.
Hasan Dağı, Karacadağ, e, ondan sonra <clears throat> Erciyes gene bu bölgede yer alıyor. Ve burada bu üçgende bir sürü volkanik araziye de rastlamamız dolayısıyla mümkün. Yani volkanik dağları öğrenmek şöyle kafada kodladığınız zaman biraz daha basit oluyor. Nasıl basit oluyor? Bak bir Kayseri, Aksaray, Niğde üçlüsünün çevresinde bu dağlar genellikle. Bir, e, ikincisi Doğu Anadolu'ya baktığında da gene bir hat çizdiğinizde şöyle tekrar gösteriyorum. E, Van Gölü'nün batı tarafından şöyle bir hat çizdiğinizde hop direkt burayı da anlamış oluyorsunuz. Yani yedi tane dağı iki tane çizgi çizerek anlamış oluyorsunuz arkadaşlarım. Bunu da bu şekilde kodlayabilirsiniz kafanızda. Burada baktığınız zaman bak Hasan Dağı'nı görüyorsun. Hemen şurada Erciyes Dağı'nı görüyorsun. Ee, gene alt tarafta şöyle Karacadağ var. Şöyle yakınlaşırsak görebiliriz belki. Şu, şu bölgede bir Karacadağ var. Ee, bu bölgedeki dağları da başka dağ var mı o tarafta? Ha, bir de Melendiz Dağı var. Aksaray'da. Şöyle Aksaray'ın üst tarafında şu tarafta Melendiz Dağı var. Ki e, gene burada var olan e, Ihlara Vadisi'nin, e, Ihlara Kanyonu'nun oluşmasına da sebep olmuş bir volkanik dağdır. Yani şu üçlüyü unutmuyoruz. Kayseri, Aksaray, Niğde ve diğer tarafta Van Gölü'nün böyle e, batıdan kuzeye doğru giden hat. Orada volkanik dağları görmemiz mümkün sayın arkadaşlar. Bunun yanı sıra Güneydoğu'da bir tane dağ var. Karacadağ. Şöyle. Karacadağ aynı zamanda e, İç Anadolu'da da var. Karıştırmıyoruz. E, yani şöyle söylüyoruz. E, bir Karacadağ şurada Batman Siirt tarafında şu tarafta. Şöyle. Ötekisi ise şu Aksaray, Niğde, Kayseri'nin alt tarafında böyle Karaman'a doğru olan yerde. Buralarda e, ikisi aynı adı taşıyor. Bir de şunu söylüyoruz. Şuradaki e, Nemrut Dağı ile Adıyaman'daki Nemrut Dağı birbirinden farklı arkadaşlar. Yani Adıyaman'daki Nemrut dediğimiz yer bir e, tarihi alandır. Kral başları falan vardır orada. E, yani kral mezarları şeklinde. Buradaki volkanik dağdır. Yani volkanik dağ diye Nemrut'tan bahsediyorsa kesinlikle buradan bahsediyor. Tamam mı? Bahsettiği yer burası. Yani Van Gölü'nün batısı. Ama tarihi eser diye Nemrut'tan bahsediyorsa bu nereden bahsediyordur? Adıyaman'dan bahsediyor arkadaşlar. Şuradan bahsediyor. Yani aralarında bayağı mesafe var zaten. Bakın biri burada, biri burada. Biri Tatvan'da, biri Adıyaman'da. Bunu da e, unutmayın sakın. İki tane. Onu da arada söylemiş olalım. E, bir de Manisa Kula çevresinde e, bir e, volkanizma durumu söz konusu. Antakya, Kahramanmaraş e, olduğunda Hassa, Hatay civarında ve Ceyhan'ın doğusunda lav akıntıları ve küçük volkan konileri görülür. Manisa Kula şurası, onu da gösterelim.
Kula volkanları diye geçen yer aslında. Burada da biliyorsunuz bu bölgede de e, şey çoktur. E, ne ona? Kaplıca. Kaplıca işi çoktur burada da. E, buralarda var. E, böyle Hasay, Hassa Hatay civarında şuralarda gene burada biliyorsunuz Nur Dağı var demiştik. E, burada da gene bu volkan dağlarını görmek mümkün. Tabii ki bunlar e, tekrar edilerek yapılacak ama nasıl yapılacak sayın arkadaşlarım? Haritaya bakılarak yapılacak. Haritaya bakılmadan olmaz. Son olarak şu şunu şöyle ekrana yansıtıyorum direkt olarak. Bunun S S'ini alın ya da e, kaynağınızda vesaire böyle bir tablo varsa alın, kesin, yapıştırın bir yere, duvara. Ama e, direkt olarak bunu görün. Tamam mı? Direkt olarak görün. Oluşumlarına göre hepsini zaten burada vermiş. Dediğim gibi anlamak için haritaya bakmak gerekiyor. Tekrar baştan böyle bir tekrar niteliğinde e, kısa bir tekrar yapmak gerekirse. Kuzey Anadolu'da ve Akdeniz'de dağlar kıvrımlı. Yani orojenez sonucunda oluşan. Ege bölgesindeki dağların geneli kıvrıl, kırılmayla oluşuyor. Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesinde de yüksek miktarda volkanik dağlar söz konusu. İlk başta bundan başlayın. Sonra dağların isimlerine e, dediğim gibi tek tek bakarsınız. Haritada işaretlersiniz. Bu sizin için gerçekten önemli bir e, nokta. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Tamam, sakın sakın unutmayın yani bunu. Önemli bir mantık. Bir sonraki e, konumuzda gene e, platolar, e, işte ovalar, işte önce ovaları anlatacağız, sonra platoları anlatacağız. Devam edeceğiz anlatmaya. Onu da e, aradan çıkarmış olalım. Tamam mıdır? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.